Gördüğümüz bütün heykeller yeni, arkamdaki köprü hariç. Her yerde heykel, çoğu yarıda kaldı. Hükümet değişti 2018'de, hepsi durduruldu yapımı. Şurada hemen beyaz bir heykel var. Biraz daha böyle gelebilir miyim? Hemen şurada görüyor musun? Altta oturmuş beyaz bir heykel var. Önemli bir isim. Bizans kralı Justinian. Doğum olduğu için heykeli var. Ayasofya'yı yaptırıyor İstanbul'da. Yere bakan sağda Üsküp Kalesi var yukarıda. Birazdan göreceğiz daha net. Kaleyi de yaptırıyor. Roma hukukunu da yazıyor İstanbul'da. Önemli bir isim. Bu Justice var ya, adalet. Justinianus'tan geliyor. Önemli bir isim. Bu atın üstündeki ikisi de komutacı. Gote Delşef ve Dame Gref isyan ettikleri için Osmanlı heykeli var. Şurada siyah topuğa bir heykel grubu var. İsyancıların, hırsızların heykeli. Osmanlı'ya karşı ne derler? Merkez Bankası'nı patlatıyor Selanik'te. Çaldıklarını burada dağıttıkları için devlet heykelini yapıyor bunlar. <laughs> La Casa de Üsküp. Arkeoloji Müzesi. Efendim. Yanında opera ve tiyatro binası. Hepsi yeni yeni eserler. İskender'in babası vardır dediği gibi Filip İskender'i selamlıyordu. O da Yunanistan'ın. İskender.
Orta Asya'da bu tür binalar
Helenistik mimari. Bunlar Yunanistan'ın şeyleri.
Orta Asya.
Ve arkamda tarihi taş köprü var efendim. Yavaş yavaş köprüye doğru çıkalım. Orada detaylardan bahsedeceğiz.
Çiğdem.
Bir sınırı var resme görülmeyen. Kız av vermezler, çok fazla gelip gitmezler. Çay kahvesi yemekleri orada var, burada yok.
Filmde vardı, hatırlıyor musun? Köprüden geçiyor.
Burada kimse Türkçe bilmez, burada çoğunlukla Türk ve Arnavut gibi gibi farklı ayrımlar var.
Ben de bir iki sahne hatırlıyorum.
İkinci Murat başlıyor yapımını. Oğlu Fatih bitiriyor ve bitirdikten sonra mihrabı ekliyor. Edirne'de vardır aynısı, Meriç'te, Adana'da, birçok Balkan ülkesinde de var. Niçin yapıyorlar bunları? Sefere çıkan ve dönen ordular kıbleyi kolay bulabilsin diye. Bazen sefer öncesi, bazen zafer savaşı sonrası şükür namazı olarak köprüleri kullanırlarmış. Sayım da yapılırmış buradan. Biri sayarmış orduyu sefere çıkan, bir diğeri uğurlarmış efendim. Eski önemli bir Osmanlı eseri. Ve şu an bu köprü hariç ne görüyorsak yeni. Şairler Köprüsü ilk beyaz köprü. Onun arkası Kahramanlar Köprüsü. Arkanızdaki bu köprü daha bitmeyen bir köprü. Kaldı öyle yarıda efendim. Ara bitti. Onlar da durduruldu. Vardar Nehri akıyor altımızdan. Şarkı türkülerden duyan vardır meşhur Vardar Ovası'nda. Arkamda isyancı var, ünlü bir isyancı Karpoş. 1689'da isyan ediyor burada ve tahta geçiyor. Ama 10 gün sürüyor tahtı. Nedeni de Osmanlı ordusunun haber alıp buraya gelmesi son gün sürdüğü için. İsyan sonrası hemen şurada idam ediyorlar efendim. Bakın kahverengi bir anıt var. İbret alem olsun diye aşağı atıyorlar.
Şurada.
İsyanı 10 gün sürdüğü için 10 gün boyunca orada asılı kalıyor efendim.
Köprünün kenarı.
Diyelim ve sıcakta durmadan yavaş yavaş gölgeliğe. Efendim bakın sağımda ikinci Filip var. İskender'in babası. Kör Filip. Oğlunu selamlıyordu. Ortada gençlik hali, altında aile tablosu var. İskender'in küçüklüğü ve eşi Olimpia. Olimpiya'nın bir başka heykeli hemen karşında. İskender'i büyütme evrelerini anlatıyor.
Anahtarlıkların arasında
Severken, emzirirken, hamileyken hepsi aynı.
Tutku, İskender tutan annesi Olimpiya. Bu olimpiyatlar var ya, olimpiyadan geliyor. Filip eşinin adını hep yaşatacağını söylüyor. Onun hemen yanında karşımızda Yahudi soykırım merkezi. Almanlar toplayıp Yahudileri kamplara götürdüğü için buradan. Onlar da müzesini yapıyor. Şu elinde kitap tutan siyah heykel Kiril ve Metod'un, Kiril'in kurucuları. Soldakiler de öğrencileri. Sağımda çift kubbeli bir hamam var. Orası itibariyle Türk çarşısı başlıyor efendim. Çevre tamamen değişiyor. Farklı bir tarafa geçiyoruz hep beraber. Hadi gel bakalım. Girişi burası. Balkanların en büyük çarşısı. Şeymiş ilk hali komple bedesten. Kapalı çarşının aynısı. Ama günümüze kadar sürekli yıkıla yıkıla açık bir halde geliyor.
Eski Türk Çarşısı.
Şey derler o yüzden bu coğrafyaya, Balkanlar. Yani bal kadar tatlı ama kan eksik olmuyor anlamında. Sürekli savaş, deprem açık bir halde geldiği için. Temellerini İshak Bey atıyor 1395 yılında efendim. Balkanların en büyük çarşısı. Girişte bizi çift kubbeli bir hamam karşılıyor. Her yerde var. Çift ya da tek. Tekse bazı gün kadın bazı gün erkek. Çift olmasının anlamı kadın ve erkeklerin o dönem aynı anda kullanabiliyor olmasıymış. Haremlik, selamlık, farklı giriş çıkış karşılaşmıyorlarmış. Davut Paşa yaptıran kişi burayı. Duyan vardır bu adı bu hakta. Davut Paşa. İstanbul'da metro durağı vardır, tramvay durağı, kampüsü var Yıldız Teknik'in orada, kışlası var, semti var. O dönem 24 saat faal hamam var. Ateşi hiç söndürülmezmiş. Yakıp söndürmek daha maliyetli olduğu için. Veba salgını var malum. Nasıl başlıyor bu veba salgını? Tuvalet yok Paris'te. Camlardan atıyorlar pislikleri. Kafaya gele gele şemsiye çıkıyor. Gelmemesi için. Topuklu ayakkabı basmamak için.
Kaymamak için.
İlk erkekler giyiyor. Sonra kadınlar da giymeye başlıyor. Parfüm, oje, peruk.
Pisli bastırmak için. Gelin, gelin çiçeği falan.
Mesela bir kadınların makyaj yaptığı masa ne denir? Tuvalet masası. Neden tuvalet masası? Bu asilzadeler makyajını yaparken rahat rahat alta salabilmesi için. Giydikleri bol geniş bir elbise var. Tuvalet elbisesi. Büyük, bol, geniş. İstediği zaman istediği yere bırakıyor. Sonra da tüy dikiyor. Derler ya tüy dik. Tüy dikiyor ki kuruyunca belli olsun bu kimin. Basmasınlar. Herhangi bir normal birinin değil, bir asil ya da bir asilzadenin olduğunu anlaşılması için. Ama buraları pas geçiyor efendim. Temizlik had safhada. Temizlenmezlerse şehre giremiyorlar. Mecburi yıkanma yani. Ve kervansaraylarda konaklıyorlar efendim. Böyle eski bir eser günümüzde sanat galeri müzesi. Isı dengesi ağırlanamadığı için hamam olarak faal değil efendim. Diyelim ve herkes geldiyse yavaş yavaş devam edelim bahsettiğim şeyleri göstermek için. Bakın hemen karşımda döviz bürosu var. Türk lirası dahil her şeyi bozdurur. 12'ye kadar açık. Veya elinizde kalan başka para varsa euroya çevirebilirsiniz. Şu kırmızı sandalyeli yer Rize çay yapar demleme. Mehmet Efendi kuru kahvesi yapar. Yukarıda Kraft yazan yer bira fabrikası. Kendi lokal biralarını üretiyorlar. Ve buraya kadar gelmişken tatmadan dönmeyin diyebileceğim bir şey varsa o da meşhur. Bilemem ne olduğunu.
Anlamadım.
Trileçe.
Havalı.
Acı badem kurabiyesi.
Acıbadem kurabiye. Türkiye'dekinden çok farklıdır tadı. 10 günlerinde Türkiye'ye götürenler de vardır. Aklınızda olsun keza trileçe 3 demektir. Yine keçi manda. Hemen tüketilmesi gereken bir tatlı. Aklınızda olsun. Eski bir pastane, döviz bürosu, acı bademci, çay kahveci ve yukarıda bira fabrikası gibi. Çok sıcak hala hava. O yüzden sakin her yer. Akşam çıkarsanız daha hareketli olur buralar. Buraya geliyor ve aynısını yaptıracağım diyor. Yukarıda ismi yazar buranın.
Kozahan.
Kapan An. Han değil de an yazar. Çünkü buranın esas Türkçesi Trakya Türkçesiyle aynı. Taş kullanmayız yani. Hasan, Hüseyin, Hastane. İngilizce konuşurken how are you, how are you deriz. Kapan da kabbandan geliyor, Farsçadan. Ölçü birimi anlamına geliyor. O dönem gelen kervanlar mallarını burada tartıyormuş. Taşın üstünde ve hayvanlarıyla beraber alta bağlayıp yukarıda konaklıyorlarmış.
Buyurun.
3 gün ücretsizmiş konaklama. Devam edeceklerse şayet para alınıyor. Şey deriz çünkü misafirin 3 günü makbul. Ondan sonra artık misafir değil de ev sahibi sayıldığı için para alınmaya başlanıyormuş. Yani o tür deyimler bu tür anlardan çıkıyor. Misafirlikle ilgili çok deyim var. Çünkü buraya geliyorlar kervanlar. İlk gün yeme içme her şey bedava. İkinci gün sadece çay çorba. Üçüncü güne bulduğu istedikleri için umduğun değil bulduğun yer çıkıyor. 3 gün misafir, dördüncü gün kafir. 3 günden sonra balık da kokar, misafir de kokar. İşte birinci gün başımın tacı, ikinci gün soğandan da acı, üçüncü gün sopadır harcı çıkıyor. Yani buralar o dönemin en güvenli kalma yerleri. Tarihteki ilk oteller, kervansaraylar diye geçer. Her yerinde var Türkiye'nin. Her 40 kilometrede bir.
Mikrofonu kapatayım.
Atlarını alta bağlıyorlar.
Benim mikrofonu kapatayım.
Atları nefesiyle yukarıdaki odaları ısınıyormuş efendim. 32 odalı bir dinlenme tesisi. Yani ne gerekiyorsa burada varmış. Baytarlar, hayvan doktorları, tırpanlar, her şey. Çünkü Osmanlı buradan vergi alıyor. Yani diyor ki yolunu kullanırsan başına bir şey gelirse zararını ben karşılarım. Sen de bana vergi verirsin diyor efendim. İlk o zaman başlıyor bu vergi muhabbeti. Yani o dönem Fatih temizken günümüzde bakımsız bir halde ama aktif yine de. Normalde yukarısı kız Kur'an kursu, medrese şu an tatil. Altında meşhur bir şarapçı var. Ev yapımı şaraplar yapar burası.
Şarapçı mı?
Sahafhane var hemen şurada. Avukatlık ofisleri var. İlerisi terzi, burası kafeydi, şimdi restorasyona girecek. Ve bakın yukarıda ne yazar başta görüyor musunuz? Kulüp Kapana, Club. Hafta sonları burası gece kulübüne dönüşüyor bu normal zamanlarda.
Gece kulübü, Kur'an kursu.
Şu an hala aktif değil bu sezon. Ama açacaklarmış diyorlar. Altı üst hep masa olur. Esas mekanı dışarıda büyütüyorlar burayı. Değişik bir ambiyansı var efendim. Böyle eski bir Osmanlı eseri. Diyelim ve devam edelim. Bir cami gösterip bitireceğiz.
Hangisi Mustafa Bey?
Karşıda yine bir döviz bürosu var.
Söyleyecek mi?
Türk lirası da her şey bozdurur yine aynı. Yanımızdaki cami Türkçe vaaz edilen tek cami. Çeşme sularından su içilir. Oteller hariç. Bu yolun sonu meşhur bit pazarına çıkar bu arada. En çok sorulan soru. Bit pazarı nerede sorusu. Her şey var içinde. İsli kurek, ayvar, vegeta, baharat. Ne ararsanız var içinde efendim. Aklınızda olsun.
Takribi 2-3 dakika arası. Bir kemer var 2 dakika ileride. Oradan çarşı biter, bit pazarı başlar. Hocam, Hüseyin abi. Hüseyin abi.